Bugün sizlerle birlikte Yusufçuk Çetesi robotlara karşı yeni bölümü çekiyoruz. Çete üyesini kurtarmamız lazım. Başlasın. Söyle lan, mekanınız nerede? Hayatta söylemem gerizekalı. Ölseniz söylemem yine de. Yani ben olsam söylemem. Lan söyle. Mal. Söyleyeceksin o mekanı. Bak sıkarım kafana he. Söyle lan Cuguli. Söyleyeceğiz bakalım. Bak şu anda söylüyorum. Mekan. Mekan te burada lan Cuguli. Ah. Oh, o silahı alacağım. Sonunda geberteceğim sizi. Allah'ın. Ulan geberteceğim. Ah, ulan boş yapma. Ah, bacağıma falan sıktım. Ama bu beni öldürmeye yetmez. Özel güç açıldı. Pam pam. Tek. Cuguli öldürüldü. Gel lan buraya. Ah, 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 boğazımdan bıçaklandım. Şimdi şu ipleri çözmem lazım. Çöz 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 çöz. Bir türlü bitmedi bunlar. Hadi. Hadi. Hadi yoksa kan kaybından öleceğim dostum. Hadi ama. Hadi ama bitsin artık. Kaç kez tuttular beni. Bunlar da biraz fazla korkuyor. Vallahi. Şimdi gel lan buraya. Bu sefer seni gerçekten geberteceğim ama. Lan. Ha. Oğlum dur 2 dakika. Şimdi gerçekten geberteceğim lan. Al. Ah. Öldürdüm şu gerizekalı. Sıra öbürlerinde. Gerçi Yusuf'tan bomba isteyebilirim ama sinyal çekiyor mu bilmiyorum. Hadi şundan bir şey alayım. Çam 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 çam. Bu ne lan? Başkan niye yazıyor? Ulan şimdi nane yedi bu cukuliler. Robot başkanın yerini buldum dur. Şimdi teçhizatı yollayacağım. Tabii gerizekalılar benden ta Yusuf'un yardımcılığı sinyalini almadılar. Hemen çıkalım. Yusuf abi bir şey yolla. Tamamdır uşak, neredesin? Abi kaçırıldım. Şu anda yardım etmen lazım.
Tamamdır biraderim. Bu ses nereden geliyor lan? Oğlum boş ver yemeği yemeye devam edin. Şimdi şileyi bitti. Aha, revolverim var lan. RD'deki revolver. Ula ben de çok biliyorum. Uf, alayım şu revolveri. Ah, sonunda. Gerçi benim hiç yukarıdakilerle bir şey yapamıyor ki. Bir iki mermi sıksam olacak. Abi sanırım arkamda bir şey var. Boş ver oğlum ya. Evet. Evet, yemek ye. Ulan ne oluyor lan burada? Biz varız lan. Bir şey mi var? Biz varız. Ama çıkayım şu yerden. Çıkmam lazım. Orada arabaya yetişeceğim. Araba gitmeden arabaya yetişmem lazım. Araba gel buraya. Senin için geliyorum. Ah. Ah. Geldim lan. Şu robotların arabasıymış. Ama boş ver, bir şey olmaz. Gel lan buraya. Hihi, senin kafanda ezeceğim mal. Bir bok ezemedin lan sen de. Şimdi yürü git. Ah. Şimdi git. Ya. Özel gücü kullandım şu anda. Keşke birazdan kullansaydım. Abi ben suyu bum bum. Ulan sen de eksiktin bir ya. Bir de suyu diyor cuguli. Reklam molası. Ve reklam molası. Ulan başlarım reklamımıza sen nasıl geçeceğim? <laughs> 2 dakika bekleyemedi bizim izleyiciler. Bu arada arkadaşlar bu video 15 görüntülenme geldikten sonra yeni bir bölüm gelecek. Ah, gel lan buraya. Ah, geber. Geber lan. Elinde tutuyor bak. Gerizeka bak.
Şimdi çabuk bu arabayı çalıştırmam lazım. Onu da Yusuf'tan isteyeceğim. Lan ne oluyor? Aa, dur, oldu oldu sanırım. Araba gidiyor. Beni de alın. Lan araba, beni de al. Oğlum elim kaldı. Ha böyle giderim ben ya, sıkıntı yok. Oğlum bıçak vardı Allah'tan. Oğlum lan. Uf, gel lan buraya. Senden intikamımı alacağım çocuk. Ben de senden alacağım çocuk. Lan. Telefon düştü. Geber. Şimdi. Araba da gitti. Ama öbür çete üyelerinden yardım isteyebilirim. Mesela Ayaz. Oğlum yardım et Ayaz. Ne oldu la? Bak robotlar beni kaçırdı. Hayır, kim kaçırdı? Robotlar diyorum, robotlar. Robot başkan var mıydı yanlarında? Yoktu. Şu anda neredesin? Robotların mekanının yanındayım. Tamam, hemen destek yolluyorum. Kaçıncı mekan? 14 bininci. O kadar mekan var mıydı? Evet. Hadi tamam, video bitti. Niye?